Taktik bilgisinden sorumuz karşımızda. Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki ses olaylardan hangisi yoktur? Suskun derken A kelime kökü susmaktan suskun. Bak cıdıgı çıtık olmuş. Suskun. O zaman burada ünsüz benzeşmesi var. Yapayalnız derken A ilk önce yalından yalnız oluyor. O zaman burada bir ünlü düşmesi var mı? Var. Hem ben bu iki ben bu pekiştirmede yap yalnız demiyorum. Yapayalnız diyorum. A gelmiş konmuş. Ünlü türemesi de var. Sırrıma derken buyurun sırrım derken sırrım A bir ünsüz gelmiş konmuş. Ünsüz türemesi var. Eder misin derken kökü nedir bunun? Etmek. Eter. Çıtık. Hop. Cıdıgı oluyor. Ünsüz yumuşaması da var. Ağarmış derken yine ünsüz yumuşaması var. Saç ak beyazlar. Akarmak, ağarmak. Yine ünsüz yumuşaması var. Yani ünlü daralması burada yoktur. Eder misin derken de ünsüz yumuşaması vardır. Hatta bana diyorum ya, orada da kökte ünlü değişim vardır. Yani cevabın Edirne olduğu çıktı. Seviliyorsun, ödevini yap.